İndirim Kulübü kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 13 Nisan şok aman kaçırma ürünlerini inceleyeceğiz hep birlikte. Gıda ürünlerinden çeyizlik ürünlere, özellikle öne çıkan ürünlerde de bebek mobilyaları ve yeni bebek malzemeleri mevcut. Şeffaf giderli bebek küveti 50 litresi 99 lira 95 kuruş. Şeffaf maşrafa 1,5 litre kapasiteli 6 lira 99 kuruş. Şeffaf kova 12 litre 34 lira 95 kuruş. Organik pamuk bebek fitted çarşaf 19 lira 95 kuruş. Bebek yorganı 39 lira 95 kuruş. Bebek yastığı 11 lira 95 kuruş. Evdomo'dan sallanır beşik beyaz renkli 899 lira 90 kuruş. Yine Evdomo'dan sallanır daha minik boyutlarla bebek beşiği. Aptamil'de tüm ürünlerde %20 indirim mevcut. Tüm Aptamil mama ürünlerinde. Bebek yağı 19 lira 95 kuruş. Johnson's Baby. Unibaby'den yeni doğan ıslak havlu 12 lira 90 kuruş. Dalin'den bıcı bıcı kolonya 19 lira 90 kuruş. Duru granül matik sabun klasik 48 lira 90 kuruş. Bebelant'tan bebek bakım örtüsü 16 lira 95 kuruş. Yine Bebelant'tan bebek şampuanı 750 ml 11 lira 90 kuruş. Yine Bebelant'tan sensitif çamaşır deterjanı 1,5 litre kapasiteli 45 lira 90 kuruş. Çamaşır yumuşatıcısı ise 1,5 litreli 22 lira 90 kuruş. Çocuk taburesi farklı renklerde panda motifli 49 lira 95 kuruş. İkili ortodontik emzik numara 123 19 lira 95 kuruş. Tutacaklı sulu silikon diş kaşıyıcısı 19 lira 95 kuruş. Neşeli çıngırak 24 lira 95 kuruş Baby Soft'tan. Bebek güvenlik ürünleri 4 lira 99 kuruş. Pilsan eğitici klozet kedi ve köpek motifli 129 lira 90 kuruş. Fisher Price'ten eğitici köpeciğin uzaktan kumandası 79 lira 95 kuruş. Yine Fisher Price'ten şekil eşleştirme arkadaşı kelebek 49 lira 95 kuruş. Yine Fisher Price'tan yuvarlak mama tabağı 16 lira 95 kuruş. İki bölmeli mama tabağı da 29 lira 95 kuruş. Eğlenceli arkadaşlar dişlik ve çıngırak 39 lira 95 kuruş. Yine Fisher Price'tan. Sevimli hayvancık dişlikler 14 lira 95 kuruş diş kaşıyıcısı. Mama sandalyesi 149 lira 90 kuruş. Netatmo akıllı dış mekan güvenlik kamerası 3049 lira.
Yine Neabot'tan Nomo N2 Lite akıllı robot süpürge 4699 lira. Yasomi lazer epilasyon cihazı 739 lira. Yine Yasomi'den ekmek kızartma makinesi 669 lira. Yine Yasomi'den LED ekranlı hamur yoğurma makinesi 1839 lira. 3 farklı başlığı mevcut. Aloe vera saksı çiçeği 12 lira 90 kuruş. Fairy'den bulaşık makinesi tableti 22'li 36 lira 50 kuruş. 22 adet limonlu. Daha fazla ürün ve katalog için lütfen sayfamızı takip edin arkadaşlar. Finish'ten bulaşık makinesi tuzu 1,5 kilogramı 13,95. Vanish Oxy Action leke çıkarıcısı 3 litresi 51 lira 95 kuruş. Mintax'tan ahşap temizleyicisi 1 litresi 14 lira 90 kuruş. Yine Mintax'tan çeşitli bölgeleri temizleyici mutfak ve banyo 12 lira 90 kuruş. Cam temizleyicisi de litresi 10 lira 90 kuruş. Sleepy'den ekstra havlu 2x70 adet 16 lira 25 lira ve üzeri alışverişinizde geçerli. Pınar'dan 4x1 litre süt 32 lira 25 lira ve üzeri alışverişinizde. Bahçıvan'dan toz peynir 400 gramı 25 lira. Altus'tan sandık tipi derin dondurucu 4399 lira. Yine Altus'tan 43 inç 4K Ultra HD Smart LED TV 4199 lira. Yasomi marka hoparlörlü katlanabilir koşu bandı 12 kilometre 4699 lira. ViewSonic Woodpad 10 inç grafik tablet 499 lira, özür dilerim. Netatmo akıllı duman alarmı 999 lira. Yine Netatmo'dan kapı pencere sensörü 1049 lira. Expert PC Gaming Flex 6300 lira. Netatmo'dan radyatör vanası bölgesel ısıtma LED ekranlı göstergesi mevcut 1099 lira. Termostatı ise 2099 lira arkadaşlar. Peteklerinize, kombilerinize. Elsev'den şampuan çeşitleri 450 ml tarak hediyeli 32,85. Sesu'dan tüy dökücü krem 150 ml 22 lira 90 kuruş. Milo'dan puf mendil 8 lira 20 kuruş. Dermokil yüz maskesi 14 lira 90 kuruş. Yine Dermokil el ve vücut kremi 15 lira 45 kuruş.
Lezita'dan çıtır kıtır fileto 19 lira 50 kuruş. CP'den piliç uzun sosis kilogramı 32 lira 90 kuruş. Pınar'dan aç bitir Macar salam 50 gramı 5,95 7 dilim. Kireçburnu fırını kırık krak 11 lira 95 kuruş. Ülker'den bitter damla çikolata 10 lira 95 kuruş. Yine Ülker'den kuvertür bitter çikolata 200 gramı 19 lira 95 kuruş. Anadolu Mutfağı tarçın 90 gramı 9,45. Hindistan cevizi 50 gramı 5 lira 50 kuruş yine Anadolu Mutfağı'ndan. Etili Falif müsli 250 gramı 19,95. Doktor Oetker'den puding 5,90. Doktor Oetker'den krem şanti 150 gramı artı pudra şeker 150 gram 15 lira 95 kuruş. Zen'den pasta süsü çeşitleri 5 lira 50 kuruş. Pasta mumu ve altlığı onlu 5,99. Piyale'den puding üçlü 15,95. Yine Piyale'den supangle 5,95. Toz supangle. Piyale'den yine pasta kreması 8 lira 55 kuruş. 13 Nisan. Piyale'den şekerli vanilin 15'li 6,90. Şok aktüel ürünleri 13 Nisan. Buğday nişastası 200 gramı 5,90 yine Piyale'den. Hamur kabartma tozu 15'li 7,95. Yine Piyale'den puding 3,95. Çilek ve muz aromalı. Toz kakao ise 4,45 Piyale'den. Yine çikolata sosu Piyale'den 5,80. Piyale biliyorsunuz şok ürünü. Ülker'den Kokostar atıştırmalık büyük boy 7,90. Olela sufle mini yine Ülker'den 11,95. Ülker'den Petibör mini çift renkli 5,95. Ülker'den Deluxe gofret 7 lira 95 kuruş. Etimek tuzsuz 148 gram 7,95. Eti burçak kurabiye ay çörekli 5 lira 75 kuruş. Eti'den Tutku Bolt 5,95. Baby Alive balerin bebek 99 lira 95 kuruş. Bebeğime banyo zamanı 99,95 yine Baby Alive'den. Erpa'dan altılı soft aktivite topları 49 lira 95 kuruş. Erpa'dan kırılmaz arabalar 24,95.
Beren Bebek 49 lira 90 kuruş. Erpa'dan Sevimli Ördek 12 lira 95 kuruş. Pilsan'dan Rocket Bloklar 49 lira 95 kuruş. Pilsan'dan Eğitici İlk Arabam 199 lira 90 kuruş. Yine Pilsan'dan Sevimli İlk Arabam 119 lira 90 kuruş. Go Kidi'den Yürüyüş Arkadaşım 29,95. Yine Go Kidi'den Sevimli Kule 39,95. Go Kidi Çekişli Bultak 49 lira 95 kuruş. Kanz'dan. Yine Go Kidi Kanz 5 katlı yuvarlama kulesi 49 lira 95 kuruş. Rakamlı yer karosu da 39 lira 95 kuruş. Son ürünümüzdü arkadaşlar. 13 Nisan şok, aman kaçırma. Hepiniz sağlıcakla kalın.